Merhaba arkadaşlar, Tülay İğne Oyalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle minyatür bir gül çalışması yapacağız. İplerimizi tanıtalım. Ee, krem rengi ipim beş yüz no, yeşil ipim iki yüz kırk altı no ve sarı ipim yedi yüz elli bir. Hepsi dört katlı oyalı suni ipek. Hemen krem ipimle başlıyorum. Güzel minyatür bir e, modelimiz. Hemen sihirli halkamızla başlıyorum. Şöyle bir miktar bırakıyorum. Bıraktıktan sonra bir kez parmağıma doluyorum ve sihirli halkamı oluşturuyorum. beş tane sayımı yerleştiriyorum. beş yaprak olacak. beş sayımı yerleştirdim ve beş sıralık bir boru bu beş sayımızla uzatacağız. beş altı sıralık bir borumuzu uzatıyoruz. Çok fazla değil, minyatür olduğu için e, minik yapalım borusunu. beş sıralık bir boru uzatmış olduk. Şimdi tek düğümle sayıma geçerek buradaki sayımın içinden e, içine pardon üç tane sayımı yerleştiriyorum. Yani bir sayımın içine üç tane sayımı yerleştiriyorum. üç tane sayımı yerleştirdim. İpimi geriye alıyorum. İpimi geriye aldım ve her iki taraftan artırma yapıyoruz. Orta artırmamız yok. Sadece her iki taraftan artırma yapıyoruz. İpimi geriye aldım. Her iki taraftan artırmalarıma devam ediyorum. Ta ki sayım altı olana dek.
Sayım şu an altı. Sayımı altı yaptıktan sonra ipimi geriye alarak eksiltiyorum. Ta ki sayım dört olana dek. Sayımı dört yapıp bitireceğim. Şu an sayım dört oldu. Hiç ipimi kesmeden aynı yere bakın geri dönüyorum yuvamın içine. Bir şekilde. Yanındaki sayıya gelerek tekrardan üç tane sayıyla başlıyorum yaprağıma. Devam ediyorum. Yanlarda artırma yaparak sayımızı altı yapıyoruz yapraklardan. beş tane yaprağımız olacak. beş yaprağımızı da aynı sayılardan yapıyoruz. Ben hemen kamera arkasında diğer kalan yapraklarımı yapıp geliyorum. Beşli yaprağımızı da bitirmiş olduk bu şekil. Kenardaki e, iplerimizi kesmiyoruz. Kontür geçeceğimiz için şuradan iplerimiz kalmıştı. Uğraşmayın, hiç kesmeyin. Kontür geçeceğiz sarı ipimizle. Korkmayın. Sadece kontür derken sayılarımı üstünden geçeceğim bu şekil. Biraz kontür dediğimizde hemen hanımlar korkarlar. Evet, gerçekten kontür geçmek zor.
Dip kısmından hemen sarı ipimi sabitliyorum. Şöyle. Ve tüm sayılarımın üstünden bu şekil iki defa dolayarak kontür çeker gibi ipimi de yürüterek bu şekil tümünün üstünden kontür çeker gibi çekiyoruz. Tümünün üstünden geçiyoruz. Bu şekil bir krem, bir sarı yapabilirsiniz. Yaprakların alt kısımlarını o şekilde güzel olur. İkili takmak isteyenler için zeminini bir sarı, bir de beyaz veya krem yaparsanız ikili takmak için güzel olur. Fikir olsun sizlere. Tümünün içinden bu şekil geçiyorum. Devam ediyorum bu şekil. Tümünün içinden geçerek yapraklarımı bu şekil tamamlayacağım. Ben tüm yapraklarımı tamamlayıp hemen geliyorum. Kontürümüzü çektik. Şimdi damarlarımızı atacağız. Işıktan dolayı renk değişikliği yapabiliyor. Bunu sürekli söylüyorum ama rengimiz güzel bir renk. Oraya takılmayalım renk olayına. Arka kısmından hemen bu şekil çıkarttım. Şimdi bu şekil tam dibinden başlıyorum. Şöyle yan yana komple bir değil ikinci, ikinci sayıma yapıyorum ve aynı yerden çıkarıyorum.
Düzgün bir şekilde hepsi dizili şeklinde gelecek şeklinde, şekilde pardon, bir şekil damarlar atıyorum. Ben de e, iğne oyasında en çok sevmediğim şu damar olayı arkadaşlar. Ben de çok sevmiyorum. Bu şekil hep aynı yerden tüm sayılarımızın içinden geçerek aynı yerden atıyoruz. Biraz damarımız yoğun bir damar olacak. Bu şekil son. Evet. Bakın bu şekil e, yoğun bir şekilde bütün damarlarımızı geçtik. Şu an e, iki rengimiz de biraz açık olduğu için e, bir de ışık var. O yüzden net görünmeyebilir. Tekrardan geldim hemen yanındaki sayıma. Bakın herhangi bir yerden bu şekil tekrar arka kısmından iğnemi geçirerek ön tarafa, hani ön kısmına geldim ve aynı şekilde hemen e, kenar kısmından tekrar başlıyorum. Bu şekil ön kısmından çıkarıyorum. Tabii bir taraftan da düzelterek bu şekil ipimi alıyorum, düzeltiyorum, parmağımı koyarak yerini buluyorum. Bakın şu an hemen gözüme kestirdim ve çekiyorum. Bu şekil tümünü kontür geçip geliyorum. Damarlarımızın hepsini bitirmiş olduk. Damarlarımız yoğun damar olacak. Şimdi ipim de az kaldı. Bitirdikten sonra bu şekil ön kısmından tümünü bu şekil toplayarak düğüm atacağım. Hepsinin bu şekil. Bakın hepsi bir araya geldi. Ben ipimi değiştirip geliyorum. İpimi değiştirdim.
Şöyle önce bir geliyorum. Tekrardan dip kısmından alıyorum. Ve kontür geçtiğim yerden tümünü toplayarak bu şekil iki düğümle birleştiriyorum. Bu şekil birleştiriyorum. Tekrar geldim diğer yaprağıma. Önce bir iğnemi bu şekil sabitliyorum. Tekrar ön kısmından herhangi bir yerinden çıkararak tekrar damarlarımı toplayarak iki düğümle birleştirdim. Bu şekil damarlarımız toplu şeklinde daha güzel yıldızlı şekilde görünmüş oluyorlar. Tekrar geldim. Herhangi bir sayımın içinden geçiyorum. Bakın. Arka kısmından tekrar iğnemi geçiriyorum ki buralar toplanmasın ve damarlarımı hepsini bir araya toplayarak iki düğümle sabitlemiş oldum. Bu şekil. Bakın hem arka kısmı çok güzel oluyor. Düzgün bir şekilde. Şu an ışıktan net görünmüyor ama bakın hiçbir şekilde arka kısmında da birbirine karışmış yoğunluk yok. Ön kısmı da aynı şekil. Buradan ipimi kesiyorum artık. <clears throat> Ve hemen orta tohumuyla devam edelim. Yeşil ipimi aldım. Yeşil iple tohumumuzu yapacağız. Orta tohumumuzu. Hemen bir kez parmağıma dolayarak sihirli halkamı oluşturuyorum. on iki tane sayımı yerleştiriyorum.
on iki sayımı yerleştirdim. İpimi çekerek altı sıra bir boru oluşturuyorum. Yani altı sıralık bir boru uzatıyoruz. Bir kez döndükten sonra her iki parmağımın arasına toplayarak altı sıra on iki sayımızla çıkıyoruz. Yani uzatıyoruz. beş altı sıralık bir borumuzu uzattık. Şimdi tüm sayılarımızın içinde geçiyoruz. Şöyle ters taraftan tel yapılmış gibi. Hepsinin içinden tek tek geçiyoruz. Hepsinin içinden geçtik bir bir ve ben şimdi bunu büzeceğim. Bu şekilde çekerek büzüyorum. Çekiştirdim bu şekil. Şuradan bir düğüm atalım. Düğüm attıktan sonra bu şekil iğnemi içinden geçerek tam ortasından çıkartmaya çalışacağım. İğnem küt çıkabilirse tabii. <laughs> Dur. İğnem küt olduğu için <laughs> pardon. Tam ortadan alamadım. Şöyle tekrar şu şekil ortadan, bu şekil ortadan geçirdim. Çok pardon arkadaşlar. Ee, iğnemi değiştirdim. Sivri iğne aldım. Şimdi motifimizin şöyle kenarından alıyoruz. Şu şekil. Bu şekil tohumumuzu yerleştirerek düğümler atıyoruz. Birkaç tane düğüm atalım bu şekil. Şöyle dip kısımlarını Bu şekil yeşil ipin görünmesi çok önemli değil. Alt yaprakları gelecek. Aynı yerden yaptığınız zaman hiçbir şekilde yeşil ipiniz görünmüyor. Bakın benimki hiçbir şekilde görünmüyor. Çünkü aynı yerden aldığım için yeşil ipim görünmüyor. Şöyle kaç tane attıktan sonra bu şekil. Şimdi <clears throat> alt yapraklarımızla devam edelim. Yeşil ipimi aldım. Hemen sihirli halkamızla başlıyoruz. Sihirli halkamın içine altı tane sayımı yerleştiriyorum. Devam ediyorum. altı sıralık bir boru oluşturuyoruz arkadaşlar. altı sayımız ile. beş altı sıralık bir borumuzu uzattık. Şimdi bir sayımızın içine dört tane sayımızı yerleştirerek yaprak yapıyoruz. üç ve dört. dört sayımı yerleştirdim. İpimi geriye aldım. Bu sırada sadece her iki taraftan artırma yapıyorum. Yani sayımı bu sırada altı yapıyorum. Bu sırada sayımı altı yaptım. Sadece bir kez her iki taraftan artırma yaptım ve ipimi geriye alıyorum. Şimdi artık eksiltiyorum bu sırada. Sayım altı olduktan sonra eksiltmeye başlıyorum.
Artırmamın sebebi biraz daha e, motifimizi geçsin istedim. Yeşil yapraklarımız kenarda görünsün. O yüzden bir sıra artırma yaptım. Sayım bir olana kadar eksiltiyorum. Devam ediyorum. Sayımı bu şekil birle <clears throat> bitirmiş oldum. Pardon. İpimi kesmeden tabii ki sonra ipimi keseceğiz yanlarda. Yanındaki sayımı sabitledim ve tekrar dört tane sayımı yerleştirerek bu şekil beş tane, bir tane yaptık. dört tane yaprağımızı yapıp hemen geliyorum. Yaprağımızı tamamladık. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmayı unutmayalım. Beğeni yapalım lütfen. Abone olalım. Evet, şimdi motifimizi buluşturalım. Evet, şöyle şuradan bir düğüm atalım hemen. Bu sefer beyaz, sarı ve yeşil karışımı bir motif olsun istedim. Çok da tatlı bir motif oldu aslında. Dediğim gibi renkleri değişerek yapabilirsiniz. Bir beyaz, bir sarı olmak üzere. İkili ikili takanlar için. Tekrar geliyorum şöyle dip kısmından alalım. Çok sıkmayalım. Borumuzu yamultmayalım. Tekrar dip kısmından alarak bakın şöyle kenarlarından iğnemizi çıkararak bu şekil sabitleyelim.
Evet, bu şekil düğümler atarak motifimizi tamamlıyoruz. <laughs> Tam kameranın karşısına gelince iğnem <laughs> bir türlü, bakın küt olduğu için geçmiyor, <laughs> sinir oldum. Dip kısmından alalım. Normalde kendi kayıp gidiyor ama tam kameranın karşısına gelince <laughs> iğnem duruyor. Evet, bu şekil. Bakın tohumu böyle bu şekil biraz e, kaydırarak yapıyorum ki e, yeşil olan yerler görünmesin. Hem tohumum da bu şekil bozulmamış olur. Evet, döndük zaten hepsini. Son bir tane daha. Evet. Düzeltiyorum. Şuradan bir düğüm atacağım şimdi. Şöyle tekrar boruma doğru giderek düğümümü atarak ipimi keseceğim. Evet. Aziz Allah. Bu arada ezan okunuyor. <laughs> Güneşi. Evet, bu şekil oldu. Şimdi bir güzel düzeltiyorum. Motifimiz bu şekil oldu. Güzel oldu aslında. Çok güzel bir motif oldu. Yapanlara kolaylık diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.